Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım mı? Peki. Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, iyi bir hafta diliyorum. İki konuya değinmek istiyorum bugün basın toplantısında. Bir tanesi e, tabii ki son gelişmeler ve bağlamında dış politika. Son günlerde dış politikada ilginç gelişmeler oluyor. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Mecliste de, genel kurulda da bunu konuşacağız, değerlendireceğiz. Bir tanesi elbette ki Türkiye-Ukrayna ilişkileri ve Zelensky ziyareti. Diğeri de NATO-İsveç tartışmaları ve bununla birlikte Avrupa Birliği'ne üyelik meselesi. Öncelikle şunu belirtelim. Zelensky ziyareti ve sonrasında konuşulan bir mesele aslında son derece ciddi bir meseledir ve bu konudaki gayri ciddi yaklaşımın çok sorunlu olduğunu düşünüyoruz. O da Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği meselesidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna NATO üyeliğini hak ediyor açıklaması yaptı bildiğiniz gibi. Bu öyle sıradan geçiştirilecek bir açıklama değildir kesinlikle. Bu durum sadece Ukrayna, NATO ve Rusya için değil, bütün Türkiye ve Avrupa halkları için ve onların geleceği açısından son derece kritik bir açıklamadır. Onu öncelikle belirtmek istiyoruz. Çünkü NATO'ya resmi olarak Ukrayna'nın dahil edilmesine bugüne kadar hiçbir NATO üyesi ülke yanaşmadı biliyorsunuz. Özellikle işgal öncesi NATO zirvesinde, Rusya'nın işgali öncesinde NATO zirvesinde Ukrayna'nın kısa ve orta vadede NATO'ya dahil edilmesi öngörülmüyor vurgusu yapılarak o dönemde bu tartışma noktalandı. Ama e, neden tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'nın NATO üyeliğini yeniden alevlendirmeye çalıştı? Bu soruyu sormak gerekiyor. Bunun riskleri nelerdir? Bunu tartışmak gerekiyor. Neden derseniz biliyorsunuz Vilnius zirvesinin sonuç bildirisi açıklandı ve bu sonuç bildirisinde NATO ve Ukrayna ilişkileriyle ilgili olarak şöyle bir cümle yaklaşık yer aldı. Ukrayna NATO'ya üye olabilir ama bu bugün NATO'ya üye olacağı anlamına gelmiyor dedi NATO bildirisi. Nitekim bu bildiriye tepki de Zelenski'den hemen bugün atılan bir tweetle geldi ve Zelensky NATO'yu eleştirdiği tweetinde dedi ki zaman çerçevesi belirlenmeden hem davet hem üyelik eşi görülmemiş bir saçmalıktır. Aynı zamanda Ukrayna'nın daveti için belirsiz koşullar ekleniyor dedi ve ekledi. Görünen o ki ne Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği ne de ittifaka dahil edilmesi için hazırlık var. Şimdi böyle bir durumdayız ve böyle bir durumda eğer e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'nın e, Zelenski'nin ziyaretinde Zelenski'nin ağzına bir parmak bal çalmak için Bu sözü ettiyse sorumsuzluktur. Yani nasıl olsa NATO böyle bir şeyi kabul etmeyecek. Ben Zelenski ile ilişkileri iyi tutmak için NATO'ya üye olmalıdır Ukrayna lafını edeyim diye düşünerek bu adımı attıysa bunun büyük bir sorumsuzluk olduğunu özellikle vurgulamak e, istiyoruz. Çünkü yani bugünkü savaş koşullarında Rusya'nın e, Ukrayna savaşı koşullarında Ukrayna'nın NATO'ya dahil edilmesi demek, NATO'nun beşinci maddesi gereği aslında doğrudan doğruya NATO'yla e, Rusya'nın savaşa tutuşması demek, üçüncü Dünya Savaşı demek, ortalığı e, kan gölüne çevrilmesi demek. Dolayısıyla sorumsuz bir tutumdur. Bunu eleştiriyoruz, e, özellikle belirtmek istiyorum. E, diğer konu e, İsveç, İsveç'in e, NATO'ya e, üyeliği ve bununla ilgili tartışmalar. Yani ilginç bir noktaya geldi gerçekten iktidar. Avrupa Birliği üyeliği NATO'dan geçer gibi bir siyasi anlayışa savruldu. Çok ilginç değil mi? Türkiye kaç yıldır NATO üyesi? Neden Avrupa Birliği'ne üye olamadı o zaman? Şimdi mi aklınıza geldi bu? NATO ile Avrupa Birliği üyeliğinin ne alakası var? NATO'nun kuruluş yılı ne zaman? Avrupa Birliği neden kurulmuş ve ne zaman? Yani arasında alakası olmayan bir konuyu İsveç meselesi konuşulurken, İsveç'in NATO'ya üyeliği konuşulurken Cumhurbaşkanı Erdoğan ortaya attı. Şimdi yani bunun neresinden tutmak gerekiyor? Ee, şunun için olduğunu biliyoruz. İsveç'e dair bugüne kadar söylenenlerde bir U dönüşü yapılacak. Bu U dönüşü yapılırken kamuoyunda bir kazanım hikayesi yaratabilir miyiz acaba? Hevesiyle bunun yapıldığını biliyoruz. Ee, ama bu yani gerçekçi bir politika değil. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Yani e, şapkada tavşan kalmadı. Hadi bunu çıkartalım şimdi. İsveç için, İsveç'e diyelim ki A B üyeliğini ve vize serbestisini sağlamak için adım atarsan biz de senin NATO üyeliğine evet deriz. Yani Avrupa Birliği üyeliğini engelleyen İsveç mi Türkiye'nin? Vize serbestisini engelleyen İsveç mi? Bu soruların cevabı var mı? Var tabii. Alakası yok. Avrupa Birliği üyeliği için yapılması gerekenleri yapmayan kimse üyeliği o engelliyor. Çok açık bu sorunun e, cevabı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ve e, NATO Genel Sekreterliği'nin bu açıklamadan sonra biz Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini gönülden destekliyoruz lafları tabii yani e, tamamen diplomatik e, laflar ve bunların da bir karşılığı olmadığı e, biliniyor. Şimdi Çok açık bir şekilde şunların konuşulması gerekiyor. Avrupa Birliği'ne üyelik mi istiyorsunuz? Evet. Biz istiyoruz. O zaman yapmanız gereken Kopenhag kriterlerini yerine getirmekti. Peki siz ne yaptınız? Kopenhag kriterleri yerine Ankara kriterleri ilan ettiniz ve biz Ankara kriterlerini uygulayacağız dediniz. iki bin on yedi yılında burada meclisin açılışında Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bizim Avrupa Birliği'ne üyelik gibi artık bir beklentimiz, bir sorunumuz yok. Bunu söyledi iki bin on yedide burada mecliste. Şimdi e, Kopenhag kriterlerini yerine getirmemiş bir iktidarla karşı karşıyayız. Fasıllar açılamıyor bu yüzden. Açılamayan fasıllar kapanamıyor tabii ki. Adım atılamıyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Mesela e, Kopenhag kriterlerini yerine getirin derken kayyım atayın mı dedi Avrupa Birliği size. Venedik Komisyonu'yla bu nedenle çelişkiye düşün mü dedi. Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi ile çelişkiye mi düşün dedi size Avrupa Birliği. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayın mı dedi Kopenhag kriterlerine uymak için Avrupa Birliği size. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni çiğneyin mi dedi Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için. Siyasi nedenlerle cezaevlerini doldurun mu dedi. Gazetecileri hapse mi atın dedi. RTÜK aracılığıyla televizyonları cezaya boğun, televizyoncuları tutuklayın mı dedi Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için. F A T F'nin gri listesine mi alının dedi. Terör finansmanını konusunda engelleyici adım atmamakla suçlanarak gri listeye alındı Türkiye hatırlarsanız. Kara para aklanmasını engellemeyin mi dedi. Kopenhag kriterlerinde bunlar mı var? Cumartesi annelerine saldırılara devam edin, Avrupa Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamayın mı dedi Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için. Anayasa Mahkemesi'ni kapatma tehditleri mi savurun dedi. Yetmedi, Halkların Demokratik Partisi'ni kapatın, Kürt halkının siyasi temsilini demokratik siyasette engelleyin mi dedi Avrupa Birliği size. Adalet reformu yapmayın mı dedi. Grevleri erteleyin mi dedi Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için. Toplantı ve gösteri hakkının kullanımını engelleyin mi dedi. İstanbul Sözleşmesi'nden mi çekilin dedi Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için. Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi bu iktidar izleme sürecine soktu. Kopenhag kriterlerini yerine getirmek için bunu mu yapın e, dedi. Avrupa Parlamentosu'nun Avrupa Birliği ile müzakereleri anlamında önemli olan ilerleme raporlarında çok ağır eleştirilerle karşı karşıya kalın mı dedi Avrupa Birliği size. Her seferinde ilerleme raporları çıktığında Dışişleri Bakanlığı bizim için bu raporlar yok hükmündedir diye açıklama yapıyor. Böyle davranırsanız Kopenhag kriterlerini yerine getirmiş olursunuz mu dedi Avrupa Birliği size.
Ne diyorsunuz? Yani bu sorulara ne diyorsunuz? Şimdi yeni bir ilerleme raporu kapıda geliyor. Ee, sanıyorum sonbaharda açıklanacak Avrupa Parlamentosu ilerleme raporu ve yine büyük ihtimalle Türkiye'nin e, izlediği demokrasi ve hukuk alanındaki e, ağır ihlaller teker teker o raporda sıralanacak. Mesele o raporlar yok hükmündedir açıklama yapması, yapılması değildir. Mesele o raporların öyle çıkmaması için hukuk ve demokrasi alanında atılması gereken adımları atmaktır. Esas olan budur. Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsanız bunları yapacaksınız. Yani Kopenhag kriterlerini yerine getireceksiniz. Vize serbestiyeti istiyorsanız bunun kriterleri var. Son olarak uygulanmamış altı kriter var. O altı kriteri uygulayacaksınız. Biz bunların uygulanmasını istiyoruz. Kopenhag kriterlerinin uygulanmasını, bu uygulamaların yapılmasını ve fasılların açılıp kapanmasını istiyoruz. Ve vize serbestisi içinde kriterlerin yerine getirilmesini istiyoruz. Siz bunları eğer yapmak için niyetliyseniz biz her türlü desteği vermeye hazırız. Ama biraz samimiyet ve bu niyetinizi göstermeniz gerekiyor. Bakın, Ankara kriterleriyle ilerleriz anlayışından ve zihniyetinden vazgeçmezseniz, çünkü Ankara kriterleri dediğiniz şey hukuksuzluk, demokrasi eksikliği, hak ihlalleri demek. Ondan vazgeçmezseniz, Kopenhag kriterleriyle ilgili çalışmaları sürdürmezseniz Avrupa Birliği ile ilgili herhangi bir adım atılamaz. Bu yönlü taleplerinde samimiyetine kimse inanamaz. Ne Avrupa'da kimse inanır, ne Türkiye'de kimse inanır. Adım atmak mı istiyorsunuz? Bakın bir önerimiz var. Dışişlerine bağlı, Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Avrupa Birliği Başkanlığı var. Gelin Avrupa Birliği Bakanlığı tesis edin yeniden. Avrupa Birliği Bakanlığı kurun ve müzakerelerin derli toplu yürütülmesi, adımların atılması, reformların yapılması için ciddi bir odak oluşturun ve bu reformlar yapılabilir hale gelsin. Eğer bu konuda adım atacaksanız bu konuda da destek vermeye hazırız. Ama size şunu söyleyelim, bir kez daha uyarıyoruz. Avrupa Birliği Parlamentosu'nda, Avrupa Parlamentosu'nda yeni ilerleme raporu çıkacak ve bu yeni ilerleme raporundaki olumsuzluklar sonucunda eğer o parlamentoda artık Avrupa Birliği ile Türkiye'nin müzakereleri sona ermelidir, imtiyazlı ortaklık noktasına gelinmelidir diye bir fikir çıkarsa bu sizin bugüne kadar yapmadıklarınızdan dolayı ödenecek bedeldir esas itibariyle. İmtiyazlı ortaklık demek çünkü aslında hiçbir imtiyazı olmayan, hiçbir değeri olmayan, Kopenhag kriterleriyle hiçbir alakası olmayan, hukukun ve demokrasinin varlığını bir kriter olarak öngörmeyen ve önemsemeyen bir anlayışın önerisi olacaktır. Dolayısıyla Türkiye'yi bir imtiyazlı ortaklık tartışmasına sürüklemek istemiyorsanız, biz bu tartışmayı çünkü yanlış buluyoruz, bu hedefe karşıyız. O zaman Kopenhag kriterleriyle ilgili adım atmaya başlamanız gerekiyor. Yani demokratikleşme, hukukun üstünlüğü, Kürt sorununda demokratik ve barışçı bir çözüm için adımlar atılması, evrensel hukuk ilkelerine ve demokrasi ilkelerine, özgürlüklere bağlılığa dair adımlar atılması. Mesele bu kadar e, basit e, aslında ve yapılması gerekenler de e, ortada. Bunu hem Kopenhag kriterleri ve müzakereler açısından söylüyorum hem de vize serbestisi açısından söylüyorum. Atılması gereken adımları herkes biliyor. Atın o adımları. O adımlar atılırsa biz de destek veririz. Meclis gündemine dair e, birkaç şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Plan Bütçe Komisyonu'na bir torba yasa geldi ve bu torba yasa e, Plan Bütçe Komisyonu'nda tartışmalar sonucunda e, iktidar çoğunluğuyla kabul edildi. E, herhangi bir değişiklik e, yapılmadı ciddi anlamda eleştiriler doğrultusunda. E, onun ardından bir ek bütçe geldi. E, Dün Plan Bütçe Komisyonu'nda o ek bütçede yine iktidar çoğunluğuyla kabul edildi ve bugünden itibaren önümüzdeki üç gün boyunca Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen torba yasayı ve ek bütçeyi Meclis Genel Kurulu'nda tartışacağız. Şimdi e, yani e, torba yasa teknik meselelerini genel kurulda konuşacağımız için o konudaki eleştirileri çok fazla şimdi girmeyeceğim. Ama şunu açık ve net söyleyelim. Bunu milli dayanışma paketi olarak sunuyor iktidar. Bunun asla bir milli dayanışma paketi olduğunu e, düşünmek mümkün değildir. Emeğiyle geçinen yurttaşlara yeni vergiler getiren, buna karşılık sermayeye kolaylıklar sağlayan bir dayanışma modeli olabilir mi? Yani iktidar dayanışmayı ve fedakarlığı hep emekçilerden istiyor. Bunun bir milli dayanışma modeliyle ve paketi olmakla alakası yoktur. Bunu bir kez daha e, vurgulayalım. Pandemi oluyor, fedakarlık emekçilerden e, isteniyor. Ülke tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybının yaşandığı ağır bir ekonomik bunalımla karşı karşıya. E, Hazine ve Merkez Bankası çökmüş vaziyette, borçlar ayyuka çıkmış vaziyette. Kim e, yine dayanışma gösterecek? Emekçiler, ücretli geçinenler, dar gelirler, çiftçiler, e, emekliler, yoksullar. E, dolayısıyla bunun bir dayanışmayla alakası olmadığını bir kez daha vurgulayalım. Buna karşılık sermayeye teşvikler, sigorta prim kolaylıklarının sağlanması bu paketin içinde e, yer alıyor. İşsizlik sigortası fonunun aslında işsizler için değil, sermaye için kullanılması bu paketin içinde yer alıyor. Kur korumalı mevduat uygulamasının sürmesi yer alıyor. Kur korumalı mevduatın zaten e, Emekçilerle, işçilerle bir alakası olmadığını hep birlikte biliyoruz. Ee, yani bu ülkede yurttaşlar bu iktidarın yanlış ekonomi tercihlerinden ve politikalarından dolayı hayat pahalılığıyla, işsizlikle, her gün gelen zamlarla, astronomik kiralarla, e, devasa bir enflasyonla mücadele etmek zorunda kalıyor geçinebilmek için. E, ve şimdi yeni vergilerle karşı karşıya e, kalıyoruz. Bu torba yasanın e, en büyük e, sıkıntısı budur. E, ek bütçe istiyor hükümet, ek harcama yetkisi istiyor yani. Bütçe yetmediği için bir trilyon iki yüz milyar e, lira daha para istiyor e, iktidar. E, altı ayda iki bin yirmi üç bütçesi batmış e, vaziyette. Daha önce de böyle oldu biliyorsunuz. iki bin yirmi iki bütçesini de batırdı bu iktidar. E, altı ayda batıran, e, bütçeyi batırmış bir iktidara şimdi ek bütçe böyle rahatlıkla emanet edilebilir mi? Ne yapacakları belli değil. Yanlış iş yapıyorlar. Bütçe tercihleri yanlış olduğu için bu noktaya gelindiğini defalarca söyledik. Bir kez daha e, söyleyelim. E, bir trilyon iki yüz milyar lira ek ödenek istiyor şimdi bu e, hükümet. Nereden toplayacak bu parayı? Nereden toplayacak? Yurttaşın cebinden alacak. Dolaylı vergilerden e, alacak. Yani bu ek bütçeyle yaklaşık yedi yüz elli milyar lira dolaylı vergi gelirinden söz ediliyor. Dolaylı vergiyi işte her gün tükettiğimiz, her malda ödediğimiz K D V'siyle, Ö T V'siyle topluyorlar. Yani dolaylı vergi yurttaşa ek vergi anlamına geliyor. Ek bütçe de buradan. Yani iktidar bütçeyi batırdı, tüketti. Şimdi vergilerle tekrardan canlandırmaya çalışıyor. Bir madde var içinde torbanın, e, gerçekten e, vahim. O da nedir biliyor musunuz? Hazine ve Maliye Bakanı ve Cumhurbaşkanı'na yüzde beşer olan borç arttırım tutarını üç katına çıkartma maddesi. Üç katına. Üç kat. Yüzde üç yüz. Böyle bir madde var. Yani inanması zor geliyor ama Cumhurbaşkanı'na yüzde üç yüz oranında borç arttırım yetkisi veriyor bu torba yasadaki madde. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Yani bu ne anlama geliyor? Bu meclisin bütçe hakkının gasp edilmesi anlamına geliyor. Bütçe hakkı meclisindir, yani halkındır, gasp ediliyor. Cumhurbaşkanına bu yetki veriliyor. Böyle bir yetkiyi yüzde üç yüz borç artırım yetkisini bir torba yasa teklifi içerisindeki alelade bir yasa maddesiyle veriyorsunuz. iki trilyon yüz seksen bir milyar liralık borçlanma yetkisi.
Böyle bir bütçe disiplini olabilir mi? Bu bütçe disiplininin yıkılması, dışına çıkılması anlamına geliyor. Hesap verebilirliğin önlenmesi anlamına geliyor. Para bitmiş, şimdi yasa maddesiyle ve meclise sundukları ek bütçe, e, devasa düzeyde borçlanma ve halkın sırtına yeni vergiler getirme maddeleriyle e, böyle bir adım atıyorlar. Biz buna ilişkin eleştirilerimizi e, hem Plan Bütçe Komisyonu'nda açık bir şekilde dile getirdik. Önerilerimizi, değişiklik önerilerimizi yaptık. Elbette dinlemediler. E, Genel kuruldaki tartışmalarda da eleştirilerimizi çok açık bir şekilde dile getireceğiz. Bu torba e, yasayla e, ve Cumhurbaşkanı'na verilecek e, ek borçlanma yetkisiyle, yüzde üç yüzlük borçlanma yetkisiyle çok e, ciddi bir sorunun e, kapısı açılıyor. Bunu bir kez daha söylemiş olalım.